Evet arkadaşlar, 20. yüzyılda Avrupa Devleti'ne bakmıştık. Avrupa Devleti'nde son olarak sanayi devriminden bahsetmiştik. Sanayi devrimi sonuçlarının bütün dünyayı etkilediğini söylemiştik. Ne oluyordu arkadaşlar sanayi devrimi sonucunda? Ham maddeye duyulan ihtiyaç artıyordu. Bunun yanında pazar ihtiyacı artıyordu. Sömürgecilik hareketleri başlıyordu. Şimdi arkadaşlar 20. yüzyılda Osmanlı Devleti. Osmanlı 20. yüzyılda henüz sanayilerini kurmamış, fabrikalaşmamış, üretimi el tezgahlarında devam eden bir devletti. Ne demiştik biz? Fabrikaların açılmasıyla birlikte seri üretime geçildi ve el tezgahları önemini yitirdi. Arkadaşlar bunun yanında Osmanlı'nın yeraltı ve yerüstü kaynakları ham madde arayışı içinde olan devletlerin dikkatini çekecek. Bu da Osmanlı'yı açık pazar haline getirecektir. Osmanlı ekonomik yönden bayağı bir zarara uğradı ve olumsuz etkilendi diyebiliriz. Neden? El tezgahları artık işlevini yerine getirememekte, üretim azalmış bulunmaktaydı. Bu sebeple biz ne yapacağız? Duran ekonomimizi yeniden canlandırmak için kapitülasyon adı verdiğimiz yabancı devletlere ekonomik ayrıcalıklar vereceğiz arkadaşlar. Ekonomik ayrıcalıklar bozulan Osmanlı ekonomisini daha da kötüleştirecektir diyebiliriz. Buna bağlı olarak Osmanlı'nın borçları artmaya başlayacak ve bu borçları ödeyememe noktasına gelecek. Bunun üzerine arkadaşlar Duyun-u Umumiye yani Genel Borçlar İdaresi kurulacak. Hemen kısaca üstünden geçersek 20. yüzyıl Osmanlı sanayi inkılabından olumsuz etkilenmiştir. Ham madde ve pazar kaynağı olmuştur. Açık pazar haline gelmiştir. Ve küçük el tezgahları bulunduğu için ekonomisi oldukça zarar görmüştür. Borçları artmıştır. Buna bağlı olarak da borçlarını taksitlendirmek için Duyun-u Umumiye yani Genel Borçlar İdaresi kurulmuştur diyebiliriz. Akabinde meydana gelen olay arkadaşlar Tanzimat Fermanı. Tanzimat Fermanı ile ilgili ilk bilmemiz gereken yani önemli bir madde arkadaşlar. Tanzimat Fermanı'nı biz yabancı devletlerin iç işlerimize karışmasını engellemek amacıyla yapmışızdır. Neden? Çünkü arkadaşlar Osmanlı çok uluslu bir devletti demiştik. İçerisinde farklı milletleri barındırmaktaydı. Farklı milletlerin devletleri ise arkadaşlar vatandaşların haklarını korumak için iç işlerimize karışmak isteyecekler. Biz de bunu engellemek amacıyla Tanzimat Fermanı'nı imzaladık. Tanzimat Fermanı Gülhane Parkı'nda imzalanıyor. 2. Abdülmecit döneminde Gülhane Parkı'nda imzalanmış, okunmuştur arkadaşlar. Mutlaka gideniniz olmuştur Gülhane Parkı'na. İçeriğine bakalım.
Arkadaşlar, bize herkes diyorsa biz buna Tanzimat Fermanı diyeceğiz. Çünkü Tanzimat Fermanı Osmanlı Devleti içerisinde yaşayan bütün milletleri kapsayan haklardır. Bakın, sadece Osmanlı ve Türkleri değil, bütün milletleri kapsayan haklardır diyebiliriz. Diyor ki bize herkes yasalar önünde eşit. Yani sen Ermenisin, sen Rumsun, ona göre şu cezayı alacaksın diye bir durum söz konusu değil. Herkes yasalar önünde eşittir. Görüyoruz ki ayrımını yapabileceğimiz yer herkes başlığı. Kimse yargılanmadan cezalandırılmayacak artık bundan sonra. Herkesin can, mal, ırz güvenliği sağlanacak. Yani Ermenilerin, Rumların, Yahudilerin, işte Osmanlıların, bütün herkesin can, mal ve ırz güvenliği Osmanlı Devleti tarafından sağlanacak. Vergiler herkesin gücüne göre alınacak. Bu da aslında önemli maddelerden bir tanesidir arkadaşlar. Ezilen vergiler altında isyan eden birçok millet görmüştür. Çünkü Fransız İhtilali'ni hatırlayalım. Maddelerinden bir tanesi vergiler altında halkın ezilmesiydi. Devam edelim. Askerlik vatan görevi haline gelecek. Yine devam edelim. <coughs> Şer'i kurala aykırı davranan herkes cezalandırılacak arkadaşlar. Bu vezir olabilir, bu padişah olabilir. Dikkat edelim, artık biz burada neyi görüyoruz arkadaşlar? Çok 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 önemli maddeler. Kırmızı yerlerle yazdıklarım özellikle sizin daha çok işinize yarayacak olan yerlerdir arkadaşlar. Şer'i kurala aykırı davranan herkes cezalandırılacaktır dedik. Vezir olur, padişah olur, padişahın ailesi olur, fark etmiyor. İlk kez hukuk üstünlüğü benimsenmiştir. Ne ile? Tanzimat Fermanı ile. Neden? Yasalar önünde herkes eşit ve hiçbir şekilde ayrım gözetilmeden herkes yaptığı cezanın karşılığını alacaktır. İlk kez padişahın üstünde bir güç. Neden? Arkadaşlar, normalde son karar her zaman padişaha aitti. Ama artık diyor ki padişahın da üstünde bir güç vardır, mahkemeler vardır. Eğer bir ceza varsa bunun karşılığını mahkeme, kararını mahkeme verecektir. İlk kez batılı anlamda hukuk kuralları yine Tanzimat Fermanı ile uygulanmıştır diyebiliriz. Genel olarak bakacak olursak herkes bizim şifremizdir. Herkesin can mal güvenliği sağlanacak. Herkes yasalar önünde eşit olacak. Kimse yargılanmadan cezalanmayacak. Vergiler herkesin gücüne göre alınacak. Bunların hepsi neyin maddesiydi? Tanzimat Fermanı'nın maddesiydi. Şer'i kurala aykırı davranan herkesin cezalandırılması ise arkadaşlar ilk kez hukuk üstünlüğünün benimsendiğini, Osmanlı'da ilk kez hukuk üstünlüğünün benimsendiğini ve ilk kez padişahın üstünde bir güç olduğunu bize göstermektedir.
Tanzimat Fermanı'nı ise biz arkadaşlar ne için imzaladık, yani ne için buna gerek duyduk dersek, yabancı devletlerin iç işlerimize karışmasını engellemek amacıyla biz Tanzimat Fermanı'nı imzalamışızdır diyebiliriz. Evet arkadaşlar, Tanzimat Fermanı'na bakmıştık. Neydi Tanzimat Fermanı? Osmanlı'da yaşayan herkese verilen, tanınan haklardı. Akabinde gerçekleşen Islahat Fermanı var. Islahat Fermanı, Tanzimat Fermanı'nın tam aksine sadece gayrimüslimleri, yani Müslüman olmayan kesimi ilgilendiren, bunlara verilen haklardı. Peki biz Tanzimat Fermanı'nda verdiğimiz hakları Islahat Fermanı'nda biraz daha genişlettik. Bunun amacı nedir diye soracak olursak, o dönemde Kırım Savaşı var arkadaşlar. Biz Kırım Savaşı'na karşı, Kırım Savaşı'nda Ruslara karşı Avrupa'nın desteğini almak için, yani Avrupalıları yanımıza destek alabilmek için ne yapıyoruz? Ülkemizde bulunan gayrimüslimlerin haklarını daha da genişletiyoruz. Neymiş genişletilmiş haklar? Bakalım isterseniz. Gayrimüslimlere din ve mezhep özgürlüğü tanınıyor. Gayrimüslimler devlet memuru olabilecek ve mecliste vekil bulundurabilecek. Bu maddeyi birazdan daha detaylı inceleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü ileride çok farklı sıkıntılara sebep olabilecek bir madde. Yine gayrimüslimler askeri ve sivil okullara alınabilecek, kendi okullarını açabilecek. Bunu da birazdan daha detaylı inceleyeceğiz. Karma mahkemeler oluşturulacak. Yani Ermeniler Ermeni mahkemelerde yargılanabilecek. Bunun yanında Yahudiler kendi mahkemelerinde yargılanabilecek. Sadece artık Osmanlı mahkemesi değil de kendilerinin de kendilerine ait olan mahkemelerde yargılanabilecekler. Rüşvet ve iltimas kalkacak arkadaşlar. Rüşvet zaten hani biliyorsunuzdur haksız verilen para. İltimas ise adam kayırma. Bu kaldırılacak ama şöyle bir durum var ki rüşvet ve iltimasın kalkması aslında bazı gayrimüslimlerin zoruna gidecek. Neden? Çünkü onlardan da rüşvet yiyen var. Onlardan da mesela kendi içlerinde adam kayıranlar var. Gayrimüslimlerden bazılarının zoruna gidecek bir maddedir diyebiliriz. Müsaadere kalkacak arkadaşlar. Müsaadere haksız yere zengin olan görevlinin malına el koyulmasıdır. Müsaadere sistemi. Tekrar edelim. Müsaadere haksız yere zengin olan görevlinin mallarına el konulmasıdır. Yine aynı şekilde arkadaşlar bazı gayrimüslimleri rahatsız edecek bir maddedir. Neden? Çünkü onlardan da haksız kazanç elde edip gelir sağlayan görevliler vardı. Şimdi demiştik ki gayrimüslimlerin devlet memuru olabilmesi, mecliste vekil bulundurabilmesi, askeri ve sivil okullar açması önemliydi. Osmanlı açısından farklı sıkıntılar doğuracaktı arkadaşlar.
Ne gibi sıkıntılar doğurabilir? Biz ne demiştik? Tanzimat Fermanı'nı yabancıların iç içlerimize karışmasını engellemek için yapmıştık. Yani Osmanlı Devleti evet kendi meclisi var, kendi nasıl diyeyim görevlileri var. Ama bunun yanında bize ne diyor? Artık gayrimüslimler de milletvekili olabilecek, devlet görevlisi olabilecek, kendi okullarını açabilecek. Bu bizim düşündüğümüzün tam aksine aslında Osmanlı'nın daha da çok iç işlerine karışmasını sağlamıştır diyebiliriz. Yabancı devletler daha fazla iç işlerimize karışmaya başlayacaklar. Kendi okullarını açmaları, meclise üye olmaları, iç ayaklanmaları daha fazla arttıracak. Arkadaşlar kendi okullarını açmaları ne kadar Osmanlı topraklarında açsalar da onlar da kendi özlerini savunacaklar. Kendi bağımsızlık fikirlerini ortaya koyacaklar ve bu da zamanla neye sebep olacak? İç ayaklanmaların daha da fazla artmasına sebep olacak. Evet arkadaşlar, birinci meşrutiyet ile devam edelim. İlk olarak meşrutiyetin kelime anlamına bakalım. Arkadaşlar meşrutiyet mutlak yönetim sisteminde, yani padişahın yanında halktan oluşan bir meclisin olmasıdır. Birinci Meşrutiyet Jön Türklerin ve bazı devlet adamlarının isteği üzerine, vaatleri üzerine Abdülhamit tarafından gerçekleştirilmiş bir olaydır. Yarıdan demokrasi diyebiliriz arkadaşlar meşrutiyeti. Neden yarıdan dediğimizi zaten maddelerle birlikte daha detaylı göreceğiz. Önemi büyüktür. İlk demokratikleşme hareketidir. Neden? Artık padişahın yanında mecliste söz sahibi olan, yönetimde söz sahibi olan halktan oluşan bir meclis vardır diyebiliriz. Arkadaşlar Abdülhamit Kanuni Esasi'yi ilan ederek, ki Kanuni Esasi Türk tarihi açısından önemlidir çünkü Türklerin yani Osmanlı'nın ilk anayasasıdır. Abdülhamit Kanuni Esasi ilan ederek birinci Meşrutiyet dönemini başlatıyor arkadaşlar. Kanuni Esasi dedik, Avrupa tarzı ilk Osmanlı anayasasıdır. Bunun yanında arkadaşlar içerik olarak meclisi açma kapama yetkisi yine padişaha ait. Aslında birçok yetki yine padişaha ait olacak. Zaten bu sebeple biz ne dedik? Yarıdan demokrasidir. Sözün çoğunluğu padişaha aittir. Söz söyleme yetkisi. Padişah istediği kişiyi görevden alıp sürgüne gönderebilme yetkisine sahiptir. Bunun yanında hükümet meclise karşı değil padişaha karşı sorumludur. Kanun-i Esasi'nin özelliğine bakacak olursak halk ilk kez seçme ve seçilme hakkını kullanmıştır. Seçme ve seçilme eşittir zaten nedir arkadaşlar? Demokrasi demektir. Halkın kendini yöneteceği kişiyi kendisinin seçmesidir arkadaşlar. Bunun yanında 2. Abdülhamit Osmanlı-Rus Harbi'ni bahane ederek meclisi kapatmıştır. Böylelikle Kanun-i Esasi Osmanlı'nın ilk ve son anayasası olmuştur diyebiliriz.
Evet arkadaşlar, ikinci meşrutiyet ile devam edelim. Birinci meşrutiyet Jön Türkler tarafından ve bazı devlet adamlarının desteğiyle Abdülhamit'e ilan ettirilmişti. Fakat sonrasında Abdülhamit 93 Harbi'ni bahane ederek birinci meşrutiyete son vermişti. Ama sonrasında ülkenin gidişatının daha kötüye gitmesi, azınlıkların isyan edeceğinden korkulması sebebiyle Jön Türkler ve yine bazı devlet adamları birleşerek İttihat ve Terakki adı verilen bir grup kuruyorlar ve bu grup Abdülhamit'e tekrar meşrutiyeti ilan ettiriyor arkadaşlar. Buna da ikinci meşrutiyet diyoruz. İkinci meşrutiyetin ilan edilmesinde dedik ayaklanmaların çıkmasını engellemek, azınlıkların bağlılıklarını arttırmak için ilan edildiğini söylemiştik. Önemli bir nokta, İttihat ve Terakki bir partidir arkadaşlar ve birçok parti kurulacak. Bu sebeple ikinci meşrutiyet ile Osmanlı ilk kez çok partili hayata geçmiştir diyebiliriz. Önemli bir nottur. Şöyle bir durum var. Bir grup insan meşrutiyeti savunurken, yani yarıda olsa bir demokrasiyi savunurken diğer grup insan bu düzeni pek beğenmedi ve ülkeyi sadece padişahın yönetmesi gerektiğini savundu ve yeniliğe karşı çıktı arkadaşlar. Demokrasiye karşı çıktılar ve 31 Mart ayaklanmasını gerçekleştirdiler. Tarihte çok önemli bir yeri olan ayaklanmadır. Neden? Türk tarihinde rejime karşı çıkan ilk isyandır. Rejim arkadaşlar bir ülkenin yönetim şekli demektir ve yönetime karşı çıkan ilk isyan neymiş? 31 Mart ayaklanması. Kimler tarafından çıkıyor bu ayaklanma? Yenilik karşıtları tarafından çıkıyor. Bu ayaklanmayı bastırmak için Selanik'ten gelen Harekat Ordusu adını verdiğimiz bir ordu var arkadaşlar. Ordunun komutanı Mahmut Şevket Paşa'dır. Mustafa Kemal de Harekat Ordusu'nun içerisinde ve ilk kez tarih sahnesine çıkıyor diyebiliriz. Harekat Ordusu'nun komutanı Mustafa Kemal olarak biliniyor ama değildir arkadaşlar. Bu bilgiyi unutmayalım. 31 Mart ayaklanması sonucunda Harekat Ordusu gelip ayaklanmayı bastırıyor. Ayaklanmanın bastırılması sonucunda 2. Abdülhamit tahttan indirilecek ve yerine 5. Mehmet Reşat geçecektir arkadaşlar. Bir notumuz daha var. Birinci Meşrutiyet'in ilanında etkili olan grup Jön Türklerdir. İkinci Meşrutiyet'in ilanında ise etkili olan grup İttihat ve Terakki grubudur diyebiliriz.